otuz iki farzı söyler misiniz?
<laughs> Nereden icap etti bu?
Soruyoruz abi.
otuz iki farz. Bilmiyorum belki. Yok, bilmiyorum ben. Ben Katolikim ya. otuz iki farz. <laughs> Söylediğin lafa bak, kurnaza bak ya. Nereden bileyim abi ben otuz iki farzı?
Niye abi?
Bilmiyorum abi.
Şaka mı yapıyorsun abi?
Şaka yapıyorum abi. <laughs> Hadi kolay gelsin.
E, söylerim abi.
Yok bilmiyorum ya. Vallahi.
otuz iki farzı söyler misiniz?
otuz iki parti mi?
Evet.
Ben abi sporcuyum. Galatasaray'da oynadım. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynadım. Ben otuz iki otuz iki spor söyle yapayım. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Onun, onun için.
otuz iki farz söyler misin kardeşim?
Abi otuz iki farzı bilmiyorum da çok az biliyorum yani.
Hangisi?
E, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, e, zekat vermek, e, su içerken oturmak.
Evet. Evet.
Öyle öyle çoğu, çoğu aklıma gelmiyor da şu anda söyleyeyim.
Su içerken oturmak da var mı?
Var tabii, ben gördüm otuz iki farz yazılı, ben gördüm.
Evet.
He, siz başka bir şey sorun abi, ben o bir şey söyleyeyim.
Bunu sordum.
He, başka bir şey yok mu?
Kelime-i şehadet var.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü abi.
Evet. Ama su içerken oturmak yok.
Yok mu? Abi valla o sünnet abi o zaman, pardon. O, o sünnet de. He. Başka bir şey yok mu?
İmanın şartıdır biliyor musun?
İmanın şartları beştir abi.
Altıdır.
Altıdır. Namaz kılmak.
O İslam'ın şartı.
E, İslam'ın şartı.
Bir de imanın şartı var.
İmanın şartı.
Hemen yardım edeyim bir tane.
He, söyle abi.
Allah'a iman.
Allah'a iman, meleklere inanmak, peygamberlere inanmak, ee, namaz kılmak, kaza inanmak.
Kaza ve kazayı.
Abi ben biliyordum da şu anda unuttuk, biliyor musun? Oysa ben çok imanlı bir gencim yani.
Kur'an kursuna git.
Abi küçükken gittik vallahi.
Evet. Ayet-el Kürsü biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Fatiha.
Fatiha biliyorum. Abi biz zaten her, her sefer Cuma'ya gidiyoruz, Fatiha okuyoruz. Fatiha bilmeden sen nasıl namaz kılacaksın?
otuz iki farzı söyler misiniz?
O uzun o ya şimdi ben onu. Nerede o kafa bende, seksen yaşındaki adama soruyorsun bana.
Estağfurullah abi.
He? Ben onu soramam, söyleyemem şimdi ben onu.
Hatırlayalım abi, yardım edeyim.
Allah'ını seversen başka adam bulamadım. seksen otuz iki farzı nasıl şimdi kafamdan göre çıkaracağım? Başka ne soracaksın?
Canın sağlığı abi.
Tamam. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Hangi kanalda çıkacağız biz şimdi?
YouTube, sosyal medya abi. Teşekkür ederim.
Benim Sine beşte çıkıyor mu şeyde? Şeyde bu. Dijitürk'te.
Yok abi.
E ne yapalım? Canı sağ olsun. Allah kuvvet versin. Hava soğuk.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
otuz iki farzı soruyorsun.
He?
otuz iki farzı soruyorsun. Nasıl geçiniyorsun diye niye sormuyorsunuz?
Evet abi.
Onu soracaksın. Yetiyor.
Vatandaş buna da aç abi. Değil mi?
İlk baştan vatandaşın karnını doyuracaksınız. O, o tamam dediğin doğru. Katılıyorum ama öyle yok öyle. otuz çıkıyorsun otuz iki farzı söyle. Kaç para emekli maaşı alıyorsun diyor. Kaç sene hizmet ettin diye sor, sormuyorsunuz. Burada bana konuşuyorsunuz. Hadi iyi günler. Allah muvaffak etsin size.
otuz iki farzı söyler misiniz?
İslam'ın şartı, imanın şartı, gusül, namaz,
beş, altı, üç, dört, iki, namaz on iki.
namaz on iki, başka e, e, abdest alırız.
Evet. Namazdan önce ne yaparız? Evet.
Evet.
O da dört.
O da dört.
iki kaldı. Su olmadığı zaman.
E, teyemmüm abdesti alıyoruz.
Evet. Doğrudur. Teşekkür ederim.
Evet.
otuz iki farzı söyler misiniz?
Evet.
on ikisi namazın farzı,
altı işten altı işten.
altısı içten altısı dıştan, altı imanın şartı, beş İslam'ın şartı, dört abdestin farzı, üç guslün farzı, iki teyemmümün farzı.
Peki abdestin dört farzı nelerdir abi?
Evet, ellerini yüzüyle birlikte yıkamak, başının dörtte birini mesh vermek, ayaklarını kuru topuklarla birlikte yıkamak. İkincisi de kolları dirsekleriyle birlikte yıkamaktı.
Teşekkür ederim. otuz iki farzı söyler misiniz?
Şu an sayamam. İmanın şartı, İslam'ın şartı, namazın farzı, guslün farzı, abdestin farzı. Şu an aklıma gelen anlamlar.
Bir de teyemmüm var.
Evet, teyemmümün farzları onlar.
Topla, toplam otuz iki.
Evet.
Sayabilir miyiz?
Şu an sayamam.
otuz iki farzı söyler misiniz?
Nasıl?
otuz iki farz.
otuz iki farz.
Evet.
E, abdest, namazın farzları, imam... E, şey, hepsini tek tek mi sayayım?
Olur.
E, abdestin farzlarını dört, namazın farzları e, on iki.
Evet. dört. Kaç? on iki. Doğrudur.
Kaç oldu?
Yardımcı olayım ben size. Siz söyleyin kaç.
E, e, başka? <laughs> Birden böyle
Kaldı on altı.
kaldı on altı. Ne kaldı? Teyemmüm var.
Doğrudur. iki.
Bir de gusülün var.
O da üç.
O da üç.
Evet, on bir kaldı.
Ne fark kaldı? İnan şu an aklıma gelmiyor.
Teşekkür. İmanın şartı?
İmanın şartları, İslam'ın şartları.
İmanın şartı kaçtır?
İmanın şartı altı, İslam'ın şartı beştir.
Evet. Nedir bir İslam'ın şartı?
İslam'ın şartları namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek.
Teşekkür ederim.
Ee, rica ederim. Ee, imanın şartları Allah'a inanmak, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kader ve kazanın e, Allah'tan olduğuna inanmak, ahiret gününe iman etmek.